Melis, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
M dört kaymasız V S demişsin, bir v bir.
Aynen.
Neyini oynayacağız?
Beni yenersen manitan olacağım ama ben yenersem uçak atacaksın.
Tamam. Kabul.
Tamam.
Videoya geçelim mi?
Aynen geçelim.
Hadi gel.
The blue team has scored for the first time!
Ya.
Reloading. Target down. Cover me.
Uf, gayet iyiyiz. Bu kızı manitam yapacağım. Manitam olacaksın, geçmiş olsun.
Expired.
Ya amına koyayım nasıl
Reloading.
Seni manitam yapacağım.
ölmüyor sikerim.
Manitam yapacağım seni. Manitam yaparım, kız çok güzel ya.
Target down. Reloading. Nice shot.
Şöyle biraz alalım da sandığımız anlamasın.
Dead. Nice shot.
Öyle bir şey yok.
Expired. Kill.
Güzel. Şöyle öne geçeyim. Bak öyle yeniliriz. Boşu boşuna uçak atmayalım.
Reloading. No mercy.
Ya amına s-
Bayağı sinirlendi. Ben bir kaçayım.
Expired.
Ya ga nasıl ölmüyor?
Clear. Cover me.
Oha. Oğlum arkadaşlar yemin ederim hile değilim. Bak yemin ederim hile değilim. Almam lazım.
Target down.
Yani almaya kalksam alırım zaten. Onda sıkıntı yok. Sadece işte aradaki farkı şey yapmaya çalışıyorum.
Enemy down. Cover me.
Arkadaşlar şunu nasıl yapıyorum bilmiyorum ha. Mermi dağılmadan gidiyor.
Cover me.
<laughs> Gördünüz değil mi? <laughs> Arkadaşlar işte salıyor. Hani salmazsam mesela bak ben var ya bir fark açardım.
Target down!
Hani bir fark açardım, anlatamam size.
Reloading!
Ama hayır ya, ölmen lazım.
O uçağı alacağım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ben sana o uçağı salar mıyım lan?
The blue team is in the lead.
Ya abi uçağı alamadım ya. Alamadım ya. Ananı.
Blue team victory!
Arkadaşlar en güzel şekilde bitirmeye çalıştım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Melis'le daha bir sürü video gelecek. Melis bundan sonra artık benim manitam oldu. Öyle yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.